Frikikte topun gerisinde. Fenerbahçe'nin genç yıldızı geliyor. Arda vurdu, Arda gol! Arda! Arda'nın golü! Arda atıyor, Fenerbahçe öne geçiyor. Nefis bir vuruş Arda'dan. Mükemmel vuruyor topu Arda. Tüm arkadaşları gitti yanına işte. Sayın Ali Koç ve Sayın Acun Ilıcalı. Onlar da ekrana geldiler. Arda gerçekten mükemmel bir gol atıyor. Topa süper vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. Süper Lig'de geçen sezon 3 golü vardı. 3 asist yapmıştı. Arda! Arda! Çok klas, çok teknik, çok akıllı, çok kaliteli. Arda! Baxter çaresiz öyle bir noktaya, öyle bir şekilde gönderdi ki topu Arda. Gitti yedek kulübesine. Tebrikleri kabul etti. Fenerbahçe dostluk maçında, hazırlık maçında Hull City karşısında Sakarya'da 1-0 öne geçti.